Merhaba çocuklar. Bu soru tarzımızda cümlede anlam konusunda çıkan üslup ve içerik cümleleri konulu soru tarzımız. Üslup cümlesi, içerik cümlesi bunlar birbirine çok karıştırılan iki soru tarzı, aslında iki cümlede anlam konusu. Evet, paragraflara serpiştirilmiş bir şekilde veya tek başına çıkabilir demiştik canlı derslerimizde. Önce bu soruya geçmeden önce üslup nedir, içerik nedir? Kısaca onlardan bahsediyorum. Sonra da sorumuzu anlatmaya geçiyorum. Üslup, yazarın bir yazıyı, romanını, eserini, hikayesini veya şiirini yazış tarzıdır. Yazış tarzı, üslup eşittir yazış tarzı ve yazarın yazdığı konuyu anlatım tarzıdır. Nedir yazış tarzı? Yazısında nasıl bir tarz kullandı? Dili nasıl kullandı? Etkili mi kullandı? Ondan sonra duygusallıklara çok mu yer verdi? Söz sanatlarını çok mu kullandı? Cümleler nasıl? Cümleler devrik mi? Cümleler akıcı mı? Sürükleyici mi? Yani yazara has, yazara ait bir yazış tarzını anlatır üslup. İçerik nedir? İçerik de konudur çocuklar. Yazar veya şair yazdığı eserde hangi konuyu işlemiş? Örnek veriyorum, yazar şiirinde Türkiye'yi anlatmış. Bu bir içeriktir çocuklar. Türkiye'yi anlatması hangi konudan bahsediyor? Türkiye'den bahsediyor. O zaman bu içeriğe girer. Yani neyden bahsediyorsa o bize içerik cümlesini verir. Şuraya da not alalım. İçerik nedir? Yazarın veya şairin neyden bahsettiği. Şimdi burada silik görünüyor ama neyden bahsediyor? Yine yazmayacak aynı kalem. Yazıyor aslında da buraya yazmıyor. Neyse, neyden bahsediyor? Şimdi sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üsluptan söz edilmemiştir? Yani bu demek oluyor ki 4 şıkkımızda 3 tane üslup cümlesi var, bir tane üslup cümlesi yok. Üslup cümlemiz olmayan, üslup cümlesi olmayanı bulacağız çocuklar. Söz edilmemiştir diyor çünkü ve altı çizili soru kökümüze dikkat ediyoruz. Edilmemiştir. Evet, üsluptan söz edilmemiş. 3 tane üslup cümlemiz var. Bir tanesi üslup cümlesi değil. Hadi gelin bakalım şıklarımızı tek tek inceleyelim. A şıkkımızda yalın olmak, çapaksız, özenli bir dil kullanmak, su gibi akıp giden metinler yazmak da yazarın sözcükleri biçimli tutmasıdır bana göre. Evet, burada yazarın bakın dili nasıl kullandığına değinmiş. Özenli bir dil kullanmak, yalın olmak anlatımda ve yazıda sadelikten bahsediyor. Gereksiz sözcükler olmayacak diyor. Bunların hepsi yazış tarzıyla ilgili çocuklar. Çapaksız olması da dış etkenlerden veya pürüzlerden Arınmış olması, herhangi bir katkı olmaması anlamına geliyor dilde. Evet, dil ve yazış tarzını anlattığı için bu cümlemiz bir üslup cümlesidir. Buna artı koyacağım. Ama bizden üslup cümlesi olmayan istiyordu. Evet, geçtik B şıkkına. Halk şairleri ve aşıklar artık modern dünyaya ayak uydurma adına toplumsal konulara yer vermeye başlamışlardır. Burada halk şairleri ve aşıkların yazıyı nasıl kullandıklarını, dili nasıl kullandıklarını, anlatımı nasıl kullandıklarına dair herhangi bir sözcüğümüz var mı? Dili şöyle kullandı, dili etkili kullandı, dili özenli kullandı, duygusal bir anlatıma sahiptir gibi anlatım ve yazıyla ilgili herhangi bir cümlemiz var mı veya sözcüğümüz? Yok. Burada ne var? Bakın burada toplumsal konulara yer vermeye başlamışlardır. Burada konudan bahsetmiş çocuklar. Şairlerin ve aşıkların yazıyı veya şiir yazış tarzlarından bahsetmemiş. Toplumsal konulara yer vermesinden bahsetmiş. Toplumsal konular, konu eşittir burada ne demiştik? İçerik demiştik. B şıkkı bir içerik cümlesi. Buna içerik yazalım. Bunu eliyoruz. Çünkü burada bir üslup yok. Yazış tarzı ve anlatım yok. Ama konu var. Hangi konudan bahsetmiş? Toplumsal konulardan. Bu üslup cümlesiydi. Bunu hemen yazalım üslup diye. Evet. B gibi duruyor şimdilik. Şöyle bir çizgi koyalım. Diğer şıkları da okumadan karar vermiyoruz. Bütün şıkları okumamız lazım çocuklar. Bütün soru tarzları için geçerli bu. Bazen babasından, bazen de çocuklarından ayrı kalmanın acısıyla yazdığı şiirlerinde gurbetin verdiği özlemi etkili bir söyleyişle, etkili bir söyleyiş ne demek? Yazarın o şiiri yazış tarzıdır. Dedim ya az önce, dili nasıl kullanmış? Sürükleyici mi, etkili mi, yalın bir Türkçe mi kullanmış, özenli bir dil mi kullanmış ve nasıl kullanmış? Etkili kullanmış. Etkili kullanıp kullanmaması yazarın veya şairin yazış tarzı ile ilgili. Etkili söyleyiş ne demek? Yazdığı şiirlerde ve yazılarda Türkçeyi güzel kullanmak, etkili sözcükler seçmek, insan ruhuna hitap eden sözcükler seçmek. Yani burada sözcük seçimine değinmiş. Sözcük seçimi de çocuklar üsluba girer. Bu da bir üslup cümlesi. Buna da artı koyacağım kalem izin verirse. Şöyle yapayım da artıyı. Evet. Etkili bir söyleyiş çocuklar sözcüklerin kullanımına girer. Sözcük kullanımı da üsluba girer çocuklar. Evet, D şıkkına gelelim. Şair vatanın çeşitli yerlerinde şehit olan Mehmetçiklerin ve ailelerin acısını duygulu bir anlatımla dizelerine döker.
Evet, burada hem içerik hem üslup var. Mesela şu kısmı üslupla ilgili çocuklar. Duygulu bir anlatım. Bakın üsluba ne demiştik yukarıda? Yazış ve anlatım tarzı. Anlatım tarzı nasılmış? Duygulu bir anlatım kullanmış. Yazarın yazış tarzı bu. Duygulu anlatım, duygulu sözcükleri seçmiş. Sözcük seçimi duygulu ve bizde yoğun duygular uyandırıyor. Acıma duygusu uyandırıyor. Burası üslup. Kalemi deneyeceğim. Birazdan yazarsa oraya yazacağım üslup diye. Evet, nereye kadar konu? Burada hem konu var dedim, yani içerik, hem de üslup var dedim. Şehit olan Mehmetçiklerin ve ailelerin acısını anlattığı için şair burada da konuya değiniyor. Ama bu acıdan sonra, acıya kadar konu, şuraya kadar, acıdan sonra şairin üslubuna giriyor. Duygulu bir anlatım dediği için. Çünkü anlatım ve yazış tarzı eşittir üslup demek çocuklar. Bakalım kalem yazacak gibi. Evet, burası üsluba giriyor. Ah, bu kalemin başıma açtıkları. Normalde yazıyor. Evet, bu kısım üsluba giriyor. Şuraya kadar da bu kısımda konuya giriyor. Yani içerik demek. Konu ve içerik, konu, içerik ve üslup aynı cümlede verilmiş. Ama sonuçta burada da üslup var diyeceğiz. Çünkü üsluba değinmiş. Buna da bir artı koyuyorum ben. Evet, ben yine kalemi değiştirip geldim çocuklar. Evet, nasıl bir anlatıma sahip olduğuna burada değindiği için şu kısım bize üslubu veriyor. Ok çıkarıyorum ve üslup yazıyorum. Üslup varsa bir cümlede üslup cümlesi kabul ediyoruz onu. Buraya kadar da konuyu vermiş. Konu içerik. Ya burası da içerik. Onu yazmayacağım. Üslup olmayanı soruyordu çünkü. Evet, buraya kadar da konuyu verdiği için buraya kadar içerik. Buradan sonrası da üsluba giriyor çocuklar. Ama B şıkkımızda kesinlikle üsluba yer verilmemiş. Hiçbir şekilde yazış ve anlatım tarzı ile ilgili herhangi bir sözcük veya herhangi bir cümle kurmadığı için doğru cevabımız B şıkkı olacak. Çünkü üslup olmayanını soruyordu. Üsluptan söz edilmemiştir demişti. B şıkkında üsluptan söz edilmemiş, konudan söz edilmiş. Hangi konulara yer verdiğinden, toplumsal konulara. İçerik eşittir ne demiştik? Konu demiştik. Evet. O yüzden B şıkkımız sadece konuyu anlattığı için, üsluba değinmediği için üsluptan söz edilmemiştir. Doğru cevap B şıkkı olacak.